Herkese selam arkadaşlar. Bugün size birkaç jimnastik hareketi göstereceğim. Daha doğrusu sunum gibi bir şey yapacağım ama çok güzel olmayabilir. Kusura bakmayın çünkü ben de yıllardır jimnastiğe gitmiyorum. Sadece evde kendim çalışıyorum unutmayayım diye. Şimdiden beni izlemeye devam ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Şimdi ilk hareketimiz çember hareketi. Bazıları buna parende de diyebilir ama asıl parende yani bildiğim kadarıyla bu. Bu yapyan, yani hiçbir şekilde caymıyorsun. Bu şekilde düşüyorsun. Üçüncü hareketimiz bacak kaldırma. Ama böyle refleksten. Yani böyle bu şekilde kaldırma değil. Onu sonlara doğru yapacağım. Önce refleks. Refleks. <laughs> Bu şekilde bir hareketimiz daha bitti. Şimdi arkadaşlar çok korktuğum bir şey yapacağım. Olmazsa kusura bakmayın. Amuda kalkacağım. Bu aralar amutta niyeyse kötüleştim. Hiç bilmiyorum nedenini. Umarım daha kötüye gitmez. Bence gayet güzel oldu. Çok uzun duramadım, kusura bakmayın. Saçlarım biraz dağıldı. Ama bir şey olmaz. Şimdi hadi bacak kaldırma yapalım. Ama bunu da tutunarak yardım alacağım. Çünkü çok iyi yapamıyorum. Yani yapıyorum ama dengemi her zaman iyi kuramıyorum. Düşersem video mahvolur. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar köprüye düşeceğim. <coughs> Şimdi yürüyeceğim köprüde. Öbür tarafa. Şimdi kalkacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar benim size söylemek istediğim bir şeyler var. Daha doğrusu sormak istediğim yorumlarda cevaplarını belirtin. Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Dersleriniz iyi mi? Okulu seviyor musunuz yani? Özellikle Ay. Özellikle ilk defa okula başlayanlar, yani daha birinci sınıf olanlar, ana sınıfı olanlar için soruyorum soruyor. Ben çünkü birinci sınıfta çok zorlanmıştım. Ya aslında ben değil de bazı arkadaşlarım çok zorlanmıştı. Çünkü her şeyi yeni öğreniyorsunuz. Çok baskı hissediyordu herkes üstünde. Tabii ben hissetmiyordum çünkü ben önceden öğrenip ilkokula başladım. Ona rağmen tam yaşındayım. Yani 4-5 yaşında okuma yazmayı öğrendim ben. Evet. Sizinle konuşurken bir yandan da aklıma hareket getirmeye çalışıyorum. Yani aslında bir hareket var ama çok korkuyorum. Yani yapamayabilirim, rezil olurum. Kendime bir şey olacak diye korkmuyorum. Ama sizler için deneyeceğim. Olmazsa lütfen dalga geçmeyin benimle. Şöyle tutayım. Öne geçiş sıradaki hareketimiz arkadaşlar. Uf. Dizlerimin üstüne düşmesem oluyordu bence. Gelişme kaydettiğimi düşünüyorum. Hepinize görüşürüz diyorum. İyi akşamlar.